Sıktı mı?
Hadi birlikte İbrahim Paşa'mı aramaya ne dersiniz? Derken <laughs> kim geldi?
Ben.
İbrahim Paşam geldi. Neredesin?
Bak şimdi ne yapayım?
Renkli topların arasındasın. Hoppa! <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Renkli toplar ve İbrahim Paşa. Ne kadar renkli toplar var değil mi? Ben de gelebilir miyim içeri?
Evet.
Tamam, hadi bakalım hep birlikte girelim içeri.
Hadi ya. <laughs> Hadi. Birlikte düşelim mi?
Evet, ben de girdim. Renkli topların arasındayım. Bir, iki, üç. Hoppa! <laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Hoppa! Çok eğlenceli. <laughs> Oğlum. <laughs>
Hayır.
Hoppa! <laughs> Rengarenkler.
Hadi.
Renkler, renkler.
Hadi ben üstüne saklanıp beni gör hadi.
Olmaz. Evet. Aa, burada ne varmış bakalım bak. Tilki varmış orada. Paşam nerede acaba? Nerede acaba? Buradaymış. <laughs>
Hayır.
Hoppa! <laughs> İbrahim çok eğleniyor. Şunları çekelim. Hı.
Hayır ben üstüne.
Oh. Ben bu arada yürüyemiyorum. Toplar arasında.
Hayır.
Hoppa! Bunları kenara alalım. Daha rahat olur bence. Bunları neden böyle koymuşlar? Hı. Ah, paşam neredeymiş? Yorulmuş oğlum.
Oğlum. Hadi gidelim o zaman eve. Hadi gel.
Hayır.
O arkadaş geldi. Hoppa. <laughs> Ay ay ay. Oğlum yorulmadın mı anneciğim? İbrahim. Gidelim mi? Yukarısında bakalım. Paşam yukarı çıkalım mı? Hoppa. Derken kaydı oğlum. <laughs> Hoppa. Oğlum. Oğlum kayboldu. Paşam. Paşam nerede acaba? Hadi hep birlikte bulalım paşamı. Neredeymiş, neredeymiş paşam benim, neredeymiş? Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım neredeymiş? Bulamıyorum oğlumu. Oğlum nerede? Oğlum. <laughs> Buldum seni. Tut elimi, tut elimi. Bir, iki, üç. Hadi kaldırayım seni. Bir, iki, üç. Hadi. Kalk, kalk annem. Kalk anneciğim. Oğlum. <laughs> Kalk, kalk, kalk. Gıdı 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 gıdı. Hadi kalk oğlum. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Kalk anneciğim. Kalk, kalk, kalk. Hoppala. <laughs> Hadi bay bay yapalım. Bay bay. Biz oyuna devam.
Şimdi sen, şimdi sen.